Arıyor aslında. Netanyahu'nun e, Tuna iki işaret fişeği atıldığı haberi geldi ve bahçeye düşen işaret fişekleri konuta herhangi bir hasara yol açmadı denildi. Adalet Bakanı Yariv Levin olayı bir suikast girişimi olarak niteledi. Bu arada İsrail Cumhurbaşkanı Herzog güvenlik endişeleri nedeniyle Azerbaycan ziyaretini de iptal etti.
אני מבקש לעדכן אתכם בהתקדמות המלחמה.
İsrail Emniyeti Başbakan Benyamin Netanyahu'nun Kayserya kentindeki özel konutuna iki işaret fişeği atıldığını duyurdu. İsrail Polisi ve İç İstihbarat Teşkilatı Şin Bet'ten yapılan ortak açıklamada Başbakan Netanyahu'nun İsrail'in kuzeyindeki Kayserya'daki özel konutunun bahçesine iki işaret fişeğinin düştüğü belirtildi. Açıklamada işaret fişeklerinin bahçeye düştüğü ancak hasar meydana gelmediği ve Netanyahu ailesinin konutta olmadığı aktarıldı. Polis ve Şin Bet olaya ilişkin soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında üç şüpheli gözaltına alındı. Adalet Bakanı Yariv Levin olayı suikast girişimi olarak niteledi. Levin, olayın amacı başbakana suikast düzenlemek ve seçilmiş hükümeti şiddet içeren bir darbeyle devirmek olan anarşist eylemler zincirinin yalnızca son halkası olduğunu iddia etti.
Of the U A E.
Saldırı sonrası önemli bir gelişme daha yaşandı. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog, güvenlik endişeleri nedeniyle Azerbaycan ziyaretini iptal etti. İsrail Cumhurbaşkanlığı Ofisi, Herzog'un Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenecek olan Birleşmiş Milletler İklim Konferansı'na yapmayı planladığı ziyareti iptal ettiğini duyurdu. Söz konusu ziyaretin iptaline ilişkin gerekçe olaraksa durum değerlendirmesinin ardından ortaya çıkan güvenlik endişeleri gösterildi. Lübnan'dan on dokuz Ekim'de fırlatılan bir İHA İsrail'in kuzeyindeki Kayserya kentinde Netanyahu'nun konutuna isabet etmişti. Saldırı sırasında Netanyahu ve eşi Sara'nın konutta olmadığı açıklanırken evin yatak odasının camında ufak hasar oluşmuştu. Hizbullah, Netanyahu'nun konutuna düzenlenen İHA saldırısını üstlenmişti.
İsrail'le devam edelim. Son yirmi dört saat içinde İsrail, Lübnan geneline yüz kırk beş saldırı gerçekleştirdi. Yine Gazze'de İsrail saldırılarında kırk üç Filistinli de hayatını kaybetti. Hayatta kalmayı başaranların da maalesef çok büyük sorunları var. Han Yunus Belediyesi su ve kanalizasyon tesislerini işletmek için gerekli yakıtın tükendiğini, yerinden edilmiş bir nokta iki milyondan fazla Filistinlinin temiz sudan mahrum kaldığını duyurdu.
İsrail'in Lübnan ve Gazze'ye saldırıları aralıksız sürüyor. Lübnan hükümeti, İsrail'in ülkeye yönelik saldırılarının boyutlarını ve yoğunluğunu ortaya koyan bir rapor yayınladı. Rapora göre son yirmi dört saatte ülke genelinde yüz kırk beş İsrail saldırısı yapıldı. Bunların çoğu Nebatiyeh ve Güney Lübnan'da gerçekleştirildi. Raporda saldırıların başladığı tarihten bu yana toplam on üç bin iki yüz yirmi iki saldırı düzenlediği belirtildi.
Lübnan Sağlık Bakanlığı Güney Lübnan'da meydana gelen bir saldırıda en az iki sağlık görevlisinin daha öldüğünü açıkladı. Böylece sadece son iki hafta içinde kurtarma görevlileri ve sağlık görevlilerinden ölenlerin sayısı onun üstüne çıktı. Hizbullah ise Lübnan'ın güneyindeki Cihama köyünde İsrail askerlerini pusuya düşürdüğünü ve çok sayıda İsrailli askerin öldürüldüğünü açıkladı. İsrail'den henüz açıklama gelmezken Fransız medyasında yer alan habere göre otuz Eylül'den bu yana en az kırk yedi İsrail askeri Hizbullah'la girdikleri çatışmalarda öldürüldü. Gazze'de ise İsrail saldırıları şiddetlendi. Aralarında Şati mülteci kampında Birleşmiş Milletler tarafından işletilen bir okula sığınan on kişi ve Jabiliya mülteci kampındaki bir gazetecinin de bulunduğu en az kırk üç Filistinli öldürüldü. Gazze'nin güneyindeki Han Yunus Belediyesi su ve kanalizasyon tesislerini işletmek için gerekli yakıtın tükendiğini duyurdu. Yerinden edilmiş bir nokta iki milyondan fazla Filistinli temiz sudan mahrum kaldı.
Filipinler zor durumda. Süper tayfun Man-yi'nin etkisi altına girdi. Tayfunun büyük zarar vermesi beklenen bölgelerden yaklaşık altı yüz elli bin kişi tahliye edildi.
Süper Tayfun Filipinlere ulaştı, altı yüz elli bin kişi tahliye edildi. Filipinler Meteoroloji Bürosu, Manyi'nin yerel saatte yirmi bir kırkta Catanduanes adasının doğusunda karaya çıktığını bildirdi. Büro, Süper Tayfun Manyi'nin ülkenin kuzeyine aşırı yağış getireceğini işaret ederek sel ve toprak kayması uyarısı yaptı. Saatteki hızının iki yüz yetmiş kilometreye ulaşması beklenen tayfun nedeniyle bölgede altı yüz elli bin kişi geçici barınaklara yerleştirildi. Tayfun hava ulaşımını olumsuz etkilerken yetkililer çok sayıda uçuşun iptal edildiğini belirtti. Catanduanes adasında dalga yüksekliğinin on metreye kadar çıktığı ifade edildi. Başkent Manila dahil bölgedeki yerleşim yerlerinin kırk sekiz metre yüksekliğinde dalgalara maruz kalabileceği uyarısı yapıldı. Manyi tayfunu ülkede son bir ayda görülen altıncı tayfun olurken önceki tayfunlar nedeniyle en az yüz altmış kişi yaşamını yitirmişti.
Kadına olan şiddet genele yayılmaya başladı ve ağırlıklı olarak boşanma aşamasında olan çiftler arasında bu tarz olaylar yaşanıyor ya da e, sevgilisinden ayrılmak isteyen kadınlar maalesef bu kötülüğe maruz kalıyor. Fakat bu sefer olayda hem eski eş hem de kayınbirader var. Pompalı tüfekle hem eşini hem de kayınbiraderini öldürdü.
Mersin'de bir kişi eşini ve kayınbiraderini av tüfeğiyle öldürdü. Olay Silifke ilçesi Demircili mahallesinde yaşandı. Boşanma aşamasındaki eşini ve kayınbiraderini av tüfeğiyle öldüren katil zanlısı gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Veysel Gökten, boşanma aşamasındaki eşi Ayşe Ökten'in kaldığı kayınbiraderi Resul Gedik'in evine gitti. Olay yerinde çıkan tartışmada Veysel Gökten, eşi ve kayınbiraderi Resul Gedik'e av tüfeğiyle ateş etti. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekiplerin incelemesinin ardından kadın ve ağabeyinin yaşamını yitirdiği öğrenildi, zanlı gözaltına alındı.
İzmir'de biliyorsunuz bir aile evladını apartmana yapılan, binaya yapılan böcekleme ilacından dolayı kaybetmişti. Baba bu konuyla alakalı bir röportaj yaptı ve orada acı bir gerçek ortaya çıktı. Ailenin daha önce de annenin gebelik döneminde üç çocuğunu daha doğmadan kaybettiğini söyledi.
İzmir Konak'ta bir apartmanda yapılan böcek ilaçlaması bir yaşındaki Altay Toprak Kınalı'nın yaşamını yitirmesine yol açtı. Toprak bebeğin babası Recep Kınalı o gün yaşananları anlattı. Evin içerisinde herhangi bir koku olmadığını ancak sabaha karşı eşi ve oğluyla birlikte rahatsızlandıklarını söyledi.
Olay günü eve girdik. Evde hiçbir şey yoktu. Herhangi bir e, koku, herhangi bir yan etki ıvır zıvır yoktu. Sabaha karşı uyandığımızda bitkisel hayatta yatakta yatıyorum. Karım yerlerde. Oğlum kıvranıyor. Kalp masası yapıldığını duyunca biz zaten yerle bildik. Tamamen bittik.
Olayla ilgili yürütülen soruşturmada tutuklanan ziraat mühendisi ifadesinde bina sakinlerini uyardığını söyledi. Baba Recep Kınalı kendilerine böyle bir uyarının yapılmadığını öne sürdü.
Herhangi bir uyarı yapılmadı. Yani ben ilaçlamayı yapan firmayı tanımam, görmedim, bilmiyorum. Üst komşumu bile tanımıyorum.
Daha önce üç çocuğunu doğum öncesi kaybeden aile, tek çocukları olan Altay Toprak bebeğin ölümünde ihmali olan herkesin cezalandırılmasını istiyor.
Ondan önce e, üç tane çocuğumuz vardı. E, onu kaybettik e, anne karnında. Bu bizim tek oğlumuzdu. Dünyamdı, güneşimdi. Dünyam yıkıldı. Ne diyeyim? Dünyam başıma yıkıldı.
Olayla ilgili gözaltına alınan üç şüpheliden ikisi tutuklanmış, biri adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı